Şimdi hemen bu başlıkların ardına değerli konuklarımızı ağırlayacağız. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor İlhami Çelik bizimle birlikte. Diğer yandan yine acil tıp uzmanı Doktor Onur, Onur Tezel de yine bizimle birlikte olacak. Her iki hocama da yayına hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi çok teşekkürler efendim.
İyi geceler, iyi yayınlar.
Şimdi tabii ki sormak istediğimiz çok soru var ama dilerseniz e, İlhami Hocam sizinle başlayalım. Çünkü geride bıraktığımız saat dilimlerinde rakam güncellendi.
Buyurun lütfen.
Biz biliyoruz ki Bilim Kurulu e, toplantılarına, çalışmalarına da devam ediyor. Yine hızlandırılmış kit aslında bugünün ve dünün en önemli başlığıydı bu konuda. Şimdi vaka sayımız yine arttı ama artacağını biliyorduk biz bu vaka sayısının. Bir diğer yandan hızlandırılmış kiti kullandığımız zaman çok daha fazla test yapılacağını biliyoruz. Bu rakamları Sağlık Bakanımız on beş binlerle açıkladı. Bu testler yapıldıktan sonra bu rakam daha da artacak. Şimdi bu rakamlar arttıkça bir korku olmaması adına ya da bir panik havası yaratılmaması adına e, sizin de bilim kurulu üyelerinden biri olduğunuzu düşünerek Türkiye olarak biz şu anda ne aşamadayız, çalışmalar ne yönde, genel bir soruyla başlamak isterim hocam.
Evet, çok sağ olun. Şimdi daha salgının başında olduğumuzu itiraf etmemiz ve söylememiz lazım. Gerçekten öyle. Ee, bugüne kadar ülkemizde bilim kurulunun önerileri doğrultusunda Sağlık Bakanlığı'nın hastalığın ülkemize geç girebilmesini sağlama çabaları mükemmel gitti bence. Ee, ancak tabii tüm dünyaya açık bir ülkesiniz. Bunu e, sonsuza kadar ötelemeniz mümkün değildi. Bu aşamadan sonra ülkemize virüs girdikten sonra da yapacağımız şey zamana yaymak olmalı virüsün yayılımını. Bunun için de en önemli etken biliyorsunuz, siz de yayında belirttiniz, sosyal izolasyon. Mümkün olduğu kadar sokağa çıkmamak, insanlarla temas etmemek ve sosyal izolasyon kurallarını devam ettirmek olmalı. <clears throat> Bu aşamada tabii e, demin bahsettiğiniz hızlı testin şey, e, devreye girmesiyle bu ki bu konuda arkadaşlarımız zaten çalışıyorlar. E, bunun güvenilirliği ve duyarlılığının iyi olması sonucunda eğer bu test sonucu ortaya çıkarsa bu da kullanıma girecek ve çok daha hızlı şekilde e, bize başvuran insanları test etmeye başlayacağız. Tabii burada e, ülkemizin iyi gittiğini söylemek istiyorum gerçekten. Panik et, panik yapmadan, e, sakince ve kurallara uyarak beklememiz ve e, hareket etmemiz lazım. Yapılacak en iyi görev sağlık e, kuruluşlarını gereksiz meşgul etmemek olmalı diye düşünüyorum. Çünkü biz de bu aralar sık sık karşılaşıyoruz klinik e, tecrübelerimizde. Vatandaşlarımız tabii ki bir panikle geliyorlar. Buna hiç gerek yok.
E, bunda tabii ki hiçbir vatandaşımızın can kaybı olmasını istemiyoruz ancak e, daha çok yaşlı vatandaşlarımızın, üzülerek belirteyim, e, hayata gözlerini yumduklarını görmekteyiz. Bu vesileyle onları enfekte etmemek adına gençlerimizin çok daha duyarlı olmalarını, onları korumak için e, kurallara uymalarını, özellikle on dört kuralına, on dört kuralına ve on dört gün kuralına uymalarını tavsiye ediyoruz.
Peki hocam, şimdi bir yandan da e, Çin'den gelen haberler doğrultusunda da bir başlık açmak istiyorum. Yayılma hızının orada dün artık dün itibarıyla e, durduğunu biliyoruz.
Evet.
E, ilk kez bir vaka gelmedi.
Evet.
Çin kaynaklı bir virüsten de bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu ne anlama geliyor? Bu süreç e, nasıl oldu? Yani her, herhangi bir aşı bulunmuş değil. E, oradaki insanlar bir bağışıklık mı kazandı yoksa alınan önlemler doğrultusunda o izolasyonla mı ortadan kalktı bu virüs?
Hayır. Son söylediğiniz söz gerçekten de geçerli. Ee, izolasyon önlemleri son derece sıkı uygulandı Çin'de. Bu konuda Çin çok büyük başarı gösterdi ve e, sıkı önlemlerle e, virüsün dışarıya yayılmasını engelledi. Bakın o işte görüntülerde gördük. Kapıların kilitlenmesinden tutun da insanların e, zorla, polis zorla dahi olsa evlerini tutmaya çalışmaları vesaire hepsini izledik. Bunlar çok önemliydi çünkü neticede bu insandan insana bulaşıyor. Yani insanları birbirinden uzak tutarsanız bulaşmasını engellemiş olursunuz. Yapılacak en akıllı ve en mantıklı şu aşamada bu. Ancak şu da var ki e, ben bunu özellikle söylemek istiyorum. İnsanlarımızın paniğe sebebiyet vermemeleri gerekiyor. Hakikaten ben hastalarımızda büyük bir korku ve endişe görüyorum. Bunu da belirtmekte büyük fayda var.
Hı hı.
Lütfen sakin olsunlar. Yani e, hastalığın çoğu yüzde sekseni gerçekten yüzde seksenden fazlası hafif geçiyor. A, orta ve ağır derecede geçen geriye kalan bir yüzde yirmilik kısım var. Bunda ciddi şekilde ciddi yani ciddi şekilde mortal seyredebilen, ölümcül seyredebilen yüzde iki üçlük kesim var. O yüzden de e, elbette hiçbir ölümlü olmasını istemeyiz ancak panik ve korku toplumda çok daha büyük e, onulmaz yaralara yol açabilir. Çünkü bugünlerde geçeceğini düşünüyoruz. Belki iki ay sonra, belki üç ay sonra, belki daha uzun süre sonra tam kesmek çok zor. Ancak bu aşamada paniğin hayatımızda olumsuz izler bırakmasını engellemek için sakin, tedbirli ve e, itidalli olmamız gerekiyor.
Peki hocam, şimdi e, Onur hocama da dönmek istiyorum. Aslında e, İlhami hocam çok önemli bir noktaya değindi. Elbette ilk başlık izolasyon, artık bunu biliyoruz ama e, şimdi bu virüs en çok nereden bulaşıyor sorusu soruluyor ya, onun yanıtını da almış olduk. İnsandan bulaşıyor, artık bunu biliyoruz. Bu virüs insandan insana geçiyor ve bu izolasyon işte bunun için önemli. Şimdi e, veriler, rakamlar doğrultusunda iyi aşamada olduğumuzu yine biliyoruz ki İtalya'dan bugün içerisinde gelen rakamlar yine maalesef korkutucuydu. E, virüs bulaştığı an hasta etmiyor. Artık bu bilgi de elimizde, cepte, sizden öğrendiklerimiz doğrultusunda.
E, peki Onur Hocam, şimdi bulaştığı anda hasta etmemesi bizim e, bulunduğumuz ortamda rahatça davranmamız anlamına da gelmiyor. Az önce aslında e, siyaset üstü bir mesele diyoruz, üstüne basa basa. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklama da e, bu yöndeydi. Yani bu bizim vatandaşlık görevimiz yönündeydi. Biz acilleri de belki bu kadar e, yoğun bir şekilde e, kullanmamalıyız ki gerçekten hasta olan vatandaşlarımız o sağlık yardımını alabilsin. Ne söylemek gerek?
Kesinlikle katılıyorum. Sosyal izolasyon kavramı aslında bu hastalığı bir zincir olarak düşünebiliriz. Zincirin halkalarını nerede kesebilirsek bu e, hastalığın yayılmasını o kadar rahat önleyip o kadar azaltabiliriz. Sosyal izolasyon kavramı sadece sosyal hayatımız için değil, hastane için de geçerli. Gerçekten ihtiyacı olmayan, gerçekten acil müdahale gerektirmeyen, gerçekten e, bir e, sağlık teşkiline ihtiyacı olmayan insanlar hem hastanelerin özellikle de acil servislerden uzak durmaları, acil servisleri meşgul etmemeleri hem kendilerinin hastalığa yakalanma riskini azaltmak açısından önemli, hem de gerçekten ihtiyacı olan insanların e, sağlık çalışanlarına, sağlık imkanlarına daha kolay ulaşabilmelerini sağlamak için önemli. Hastalık insandan insana bulaşıyor. Dolayısıyla sosyal izolasyon, işte bu bir metrelik mesafeler, on dört günlük izolasyonlar, el hijyeni, işte hasta kişilerin maske kullanımı. Dolayısıyla herkes üstüne düşen görevi yaptığı zaman biz bu zincirin halkasını bir yerden kırıp bu hastalığı bir şekilde durduracağız. Şu an bütün sağlık çalışanları, sağlık ekipleri, Sağlık Bakanlığı'nın görevli personelleri hazır bir şekilde bu hastalığı karşılamak ve yenmek için çaba gösteriyorlar. Halkımızdan beklentimiz de kendi üstüne düşen görevleri, sorumlulukları yerine getirmeleri.
Peki şimdi e, Onur Hocama teşekkür ediyorum. Kendisini uğurlarken Onur Tezel acil tıp uzmanı bizimle birlikteydi. Bir diğer yandan